Fem-i Muhsin Bölüm yüz yirmi yedi, Sayfa dört yüz dört. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz doksan iki Cumartesi öğleden sonra. Üsküdar. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada ortaya çıkan bütün medeniyetler, kendilerinden önce gelen devletlerin medeniyet ve teknolojilerini ve insanlık için yaptıklarını miras olarak almış ve bunlarla kendi medeniyetlerinin ilerlemesinde kendilerininkini de ilave etmişler ve ileriye götürmüşlerdir. Eski Mısır, Babil, Asur medeniyetleri böyle yapmıştır. Çin, Hint, Yunan, hatta eski Roma, Meksika ve Peru medeniyetleri de böyle yapmıştır. Yani birbirlerinin bilgilerine bilgi ilave etmişlerdir. İslam dininin oluşturmuş olduğu yüksek medeniyet ise bütün tarihlerde geçerli olmuş ve hala da olmaktadır. Bugün bütün dünyanın peşinden koştuğu demokrasi tatbikatını İslam koymuştur. Kişiyi işin başına seçimle getiren İslamiyettir ve işi ehline vermek İslamiyet'e aittir. Peygamber Efendimizin kat'i talimatı vardır. İslamiyet herkese eşit hak tanıyan dindir. Köleliği ilk kaldıran İslamiyet'tir. Bizim dinimizde kölelik yasaktır. Peygamber Efendimiz cebinden para vermiş ve köle azat etmiştir. Sen ise köle kullanmışsın. Onun hesabı sana ait. Sen vereceksin. Demek ki peygambere uymamışsın. O kabahat senindir. Dinimiz köleliği kaldırmakla kalmadı, kadın erkek eşitliğini ve kadın haklarını İslamiyet ile tesis etmiştir. Kadına anneliği dolayısıyla saygı vermiştir. Hiçbir şeyden haberi olmayanlar kadını hor görmüştür. Onlar zaten herkesi hor görmektedir. Onların hali İslamiyet'i bağlamaz. Çünkü dinimizde bu yoktur. Bu hal onların cahilliğinden kaynaklanıyor.
Aklı başında insan hanımına karşı saygılı olur. Nitekim Hazreti Ömer, ben İslamiyet ile tanıştıktan sonra aileme manolya çiçeğine baktığım gibi baktım, diyor. Manolya gibi hassas olan, hemen kararan bir çiçeğe baktığı gibi bakmış. Dinimiz İslam'da kadına ve erkeğe ilim öğrenmek farz kılınmıştır. Yani yalnız erkeğe değil, İlim öğrenmek Allah'ın bir emridir. Ama köydeki kadın çocuğunu mektebe göndermiyormuş. Bu o kadının cahilliği. Peygamberimiz ise kadına da erkeğe de ilim öğrenin buyuruyor. Öğretmiyorsan, öğrenmiyorsan hata senindir. Çünkü sen dini öğrenmemişsin. Bunun cevabını sen vereceksin. Bugün bu yüzden İslamiyet yanlış tanıtılıyor. Bu Kur'an'da da var, hadislerde de vardır. Geçen gece T V'de bir açık oturumda adam Kur'an kadını baştan aşağı siyah giydirir diyor. Kardeşim, Kur'an'da böyle bir hüküm yoktur dediler ama adam da önemli bir gazetenin köşe yazarı. Ötekisi ise bu konular için konuşmalarının boşa olduğunu, çünkü bunların İslamiyet'le alakasının olmadığını beyan etti. Kendi tezini haklı çıkarmak için herkese yalan atfeden bir fikir, bir düşünce galip gelemez. Sonunda hüsrana uğrar. Dinimiz oku diye başlamıştır. Doğruyu öğrenmek için vücut kitabını okuyarak insanı anlamak elzemdir. Ama sen okumuyorsan ilme irfana karşısın demektir. Senin okumaman, öğrenmemen dinin eksikliğinden değil, senin eksikliğinden kaynaklanıyor. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri modern çağın gerçek ilim teşvikçisi olmuştur. Bir insan ilim öğrenmeye ihtiyaç duyduğu sürece ve neticede alim olur. Bir kimse bütün ilimlere vakıf olduğunu söylerse cahil olur. Dinimiz ilim Çin'de de olsa araştır buyuruyor. İslam Orta Çağ'da doğuda hastaneler, rasathaneler kurarken Avrupa eşya ve hadiselerle hiç ilgilenmiyordu. İlim irfan yerine sihir, kehanet ve falın tedris edildiği hurafelerle uğraşıyorlardı. Öyle olduğu için yıkılıp gittiler. Bugün de maalesef bunların peşinden koşuluyor. Allah korusun.
Düşmandan silah alıp düşmanı vurmak bu gülünç bir şey. Osmanlılar zamanında donanma cemiyeti kuruldu. İngiltere'den harp gemileri alıp İngilizlerle harp edeceklerdi. Tabii İngilizler parayı alıp gemileri vermediler. Son zamanlarda Irak, Tunus ve İran aynı hatayı yapmıştır. Evvela ilim ve teknolojide ileri git, sanayini kur, sonra harbet. Nitekim ilimde ileriye gitmeye değil, batılılaşmak için çalışılıyor. Latouche isimli bir yazar buna Batı virüsü diyor ve devamlı Doğuluların Avrupa medeniyetlerinin tekniğin dini olarak görmelerinin yanlış olduğunu, bu medeniyete girmek isteyenlerin bir daha iflah olmadığını, kültürel çeşitlilik olmadığı için yozlaşma olduğunu, hayatta kalmak için modernleşme, modernleşmek için kendilerini mahvetme gerçeğinin ülkeleri kasıp kavurduğunu söylemektedir. Esas da bu Avrupa'nın işine gelmektedir. Çünkü seni köle gibi kullanıyor. Cenab-ı Hak Hazreti Davud'a, "Ey Davud! Eğer dünyaya meylü muhabbet gösterenler, onları nasıl beklediğimi, onlara olan şefkatimi ve günahlara baş kaldırmalarını nasıl istediğimi bilselerdi, bana olan şevk ve iştiyakla ölürlerdi" buyuruyor. Kendi bildiğini kafi gören entellere sorarsan her şeyi bilir. O zaman cahil olurlar. Halbuki dünyadan ve dinimizin inceliklerinden haberi yok. Onun bildiği ilim, kadının giyimi, erkeğin giyimi gibi hep teferruatla ilgilidir. Hep senin benim hayat hakkıma tecavüz eden şeylerdir. Yani hürriyetimizi gasp eden şeylerdir. O zaman bu ilim olmaz. Halbuki Rabbimiz bunları serbest bırakmıştır. Giyim için mazbut olanı seçin buyurmuştur. Şeklini tarif etmemiştir. Bugünse öyle aşırı gidilmiştir ki mazbutluk tamamen bir kenara atılmış ve bir kadının görülmemesi gereken yerleri televizyonda dokuz kanaldan ortaya konmuştur ve gözler önüne serilmiştir. Herhalde böyle giderse yakında derileri soyulacak ve iskelet göreceğiz. İşin esprisi, böylece röntgen mütehassısları işsiz kalacaklar. Sen de bunu müdafaa ediyorsun. Ne bunu müdafaa etmeli, ne de ucube gibi giyimi müdafaa etmeyelim. Bunun bir ortası yok mu? Peygamber Efendimiz hep orta yolu seçin buyurmuştur.
Bizim yolumuzda devamlı olarak araştırıcı olunmalıdır diyoruz. O söyledi, bu söyledi değil. Söylenen ayrıca tetkik edilmeli ve araştırılmalıdır diyoruz. Elinizde yazılarım var. Tetkik edin. Kur'an'a bakın, hadislere bakın, diğer söylenenlere bakın ve karşılaştırın. Varsa bir hatam söyleyin. Yani araştırıcı olun diyorum. Sayfa dört yüz yedi.